Here we go, here we go. It's my turn to make history.
Hadiseyle yaşadığı ilişkiyle dikkatleri üzerine çeken Mehmet Dinçerler hafta içi Bebek'te görüntülendi. Bir kahve zinciri dükkanının sahibi olan Dinçerler her zamanki gibi soruları yanıtsız bıraktı.
Dünya Kahve Günü'ydü geçtiğimiz günde. Ondan bari bahsedelim Mehmet Bey.
Nasılsınız Mehmet Bey? Hadise, Hadise Hanım'la güzel giden bir beraberliğiniz var.
Hadisenin geçen günlerde paylaştığı fotoğraftaki pırlanta yüzüğü dikkat çekmiş, aynı günlerde Dinçerler de bir mücevher firmasını takibe almıştı. Hızla cibine doğru ilerleyen Mehmet Dinçerler bu sırada aracının anahtarını düşürdü.
Hadise Hanım'ın geçtiğimiz günlerde taktığı bir yüzük sosyal medyada çok konuşuldu. Siz de bir yüzük firmasını takibe almıştınız. Acaba sizden mi hediye gitti Mehmet Bey?
Evet hiç konuşulmadı ama neler söyleyeceksiniz Hadise Hanım'la olan beraberliğinizle ilgili?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi akşamlar arkadaşlar. Sağ olun.
Evlilik teklifi mi geldi Hadise Hanım'a sizden?
Don't walk away, boy. Don't run away. 'Cause you're a heartbreaker. You're a heartbreaker.
Gider ayak bir tanıdığıyla sohbet eden Mehmet Dinçerler'i Bebek'in meşhur çiçekçisi iltifat yağmuruna tuttu.
Vay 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 kral. Mehmet abi nasılsın, sen nerelerdesin kral? Eskiler tanır, yeniler örnek alır.
Hangisi ne tarafta? Hadise ablama getirir misin?
Yavaş motor.
Hadise ablamı sevmiyor musun abi?
Gel gel gel. Tamam tamam.
Layık değil mi Mehmet abi?
Tamam. Arkaya bak.
Layık değil mi Mehmet abi?
Eskiler tanır seni, yeniler örnek alır. Reis gel.
Mehmet abi.
Aç yolları, bekle bir saniye.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz. Saygılar. Aç yolları.
Ne kadar cimriymişsin be abi.
Mehmet Dinçerler cuma günü ise Hadise'yle Contemporary İstanbul'da görüntülendi.
El ele dolaştır beni, düşman çatlatalım gel el ele, el ele dolaştır beni, takmam kimseleri sen gel ele.
Sergileri gezen çift ellerini bir an olsun birbirinden ayırmadı. Sevgilisinin de kendisi gibi sanata çok düşkün olduğunu söyledi.
Merhaba, nasılsınız?
Aa, aa çok şaşırdım.
Bugün de sergilendik.
Evet, aa, siz buraya giriyor muydunuz arkadaşlar?
<laughs> Evet, nasılsınız?
Şaşırdım. İyiyiz valla, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Evet, evet, bakınıyoruz.
Hı hı.
Ee, güzel geziyoruz.
Hı hı. Beğendiğiniz, seçtiğiniz var mı? Almayı düşünür müsünüz ya da meraklı mısınız bu konulara?
Evet, Mehmet de ben de meraklıyız, seviyoruz aynen.
Hı hı.
Hadise son olarak bir mücevher markasının İtalya'daki davetine katılmıştı.
İtalya'daki partide davette çok konuşuldu, çok sevildi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Nasıl geçti sizin için de?
Valla çok güzeldi.
Hı hı.
Güzeldi arkadaşlar. Siz de gördünüz. Artık sosyal medyadan her şeyi takip ediyorsunuz zaten.
Evet, evet. <chuckles> Hı hı.
Güzeldi.
Devamı gelecek mi böyle?
Güzeldi.
Yani etkinliklerin gidecek misiniz tekrardan yoksa?
Ya evet, yani gittiğimiz e, etkinliklerdeki markalarla zaten işbirliklerimiz olduğu için E, tabii ki de devamı da gelecek.
Hı hı. Evet.
Konser maratonuna hız kesmeden devam eden Hadise, Kıbrıs'ta seyircilerle sohbet ederken bebek özleminden bahsetmişti.
Konser maratonu da başladı. Neler söylemek istersiniz?
Aynen.
Uzun zaman sonra açık havada aslında sizi görmek de güzel olacak.
Vallahi evet, heyecanlıyım, heyecanlıyım. Güzel bir şey olacak.
Hı hı.
E, sahneyi seviyoruz biliyorsunuz.
Evet.
E, seyircimi özledim.
Hı hı.
O yüzden heyecanlıyım.
Kıbrıs'taki konserde de e, çocuk özlemini dile getirmiştiniz.
<laughs> Devam.
Acaba hani bir evlilik mi teklifi geldi, evlilik kararı mı alındı diye haberler çıktı. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz Hadise Hanım?
<laughs> Bu, bu haberler hep çıkıyor ama. Bununla ilgili bir şey söyleyemem şu an.
Hı hı. Yok, anne olmayı çok istediğinizi hani her fırsatı dile getirdiğiniz için.
E, doğru zamanda her kadın gibi ben de isterim tabii ki.
Evet. Hı hı.
Mehmet Dinçerler'in ailesinin Hadise'yi istemediği iddiası gündeme gelmiş, bu söylentilerin hemen ardından ünlü şarkıcının sevgilisinin kardeşi Tuğba Dinçerler'in nişanına çiçek göndermesi dikkat çekmişti.
Bazı da haberler de çıktı. Hani Mehmet Bey'in ailesinin istemediği, veto ettiği diye. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili de? Böyle bir doğruluk payı var mı size?
Yeter, yeteri kadar şey yaptık bence. Daha şey yapmayalım. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Mehmet Dinçerler'le Hadise daha sonra el ele sergileri gezdi.